Merhaba. Çorum HASDEMİR Otomotiv. Murat Hasdemir. Aracımız Captiva. Şikayeti şu arkadaşlar. Dik yokuşlarda hararet yükseliyor şikayetiyle geldi. Yapılan incelemelerde aracın devir daim sisteminde herhangi bir sorun görülmediği tespit edildi. Fakat aracın su tahliye sisteminde bir tık tıkanıklık tespit ettik. Şimdi canlı olarak size onları göstereceğiz. Şimdi normalde şu kısım şöyle geriden alalım. Buradan gelen tahliye hortumu gördüğünüz gibi buradan suyun tahliye etmesi lazım. Küçük bir hortum. Bu boru devam ediyor. Buraya geliyor geliyor. Buradan termostatın tam burada rekor var bir tane. Rekorun su çıkışı tıkalı. Burayı görebiliyor musunuz? Az uzaktan alalım. Yukarıdan şöyle. Heh. Burası tıkalı. Şu anda bu aracın hararet yükseltme sebebi arkadaşlar buradan suyun tahliye etmemesi. Peki çözüm nedir? Biz bu rekoru sökeceğiz. Matkapla içini genişleteceğiz. Daha sonra soğutma sistemine hava tutacağız. Toplayacağız ve sorun çözülecek arkadaşlar. Teşekkür ederim. Evet, soğutma sisteminin rekoru arkadaşlar, bunu sökerken biraz dikkat etmek lazım. Çünkü pas vesaire sorun olabiliyor. Pas sökücüyle ileri geri yaparaktan kırmadan yerinden çıkarmak gerekiyor. Evet, şu anda buradan su akıyor ve bu takıldığı zaman buradan su akmıyor. Çıkarttığım anda su fışkırıyor. Çünkü tıkalı arkadaşlar. Oraya bir tapa bulalım. Ondan sonra bunu buradan çıkartalım. Şu an kesebilirsin. Evet arkadaşlar, şu anda tıkalı parçayı söktük. Gördüğünüz gibi. Bu kısım açık. Buradan su giriyor. Fakat buradan çıkmıyor. Buradan çıkmadığı için tahliye yapamıyor ve aracın harareti yükseliyor. Su soğuyamıyor tam olarak. Aynı zamanda su basıncını artırıyor tabii ki bu. Biz şimdi buna ölçüsünü alacağız. Normal orijinalinden bir tık. Mesela örnek veriyorum 3 milim matkapla bunu genişletebiliriz büyük ihtimal. Evet. Düzgün duruyor değil mi? Yamuk değil değil mi?
Abi hafif kendine doğru.
Evet arkadaşlar, hararet sorununu bir önceki videoda anlatmıştık. Çözüm uyguladıktan sonraki halimiz bu. Şu an su geldi arkadaşlar buradan. Buradan suyun akması gerekiyor. Eğer buradan su gelmiyorsa araçta hararet sorunu gerçekleşebiliyor. Teşekkürler.